Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Estağfirullahel azim, estağfirullahel azim, estağfirullahel azim ellezî la ilahe illahu, el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salat ve selam, alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin, ailesinin, ashabının ve bütün müminlerin üzerine olsun. Allah'ım, bugün içinde ellerimizi yüce dergahına açtık. Bizi kapından boş çevirme Rabbim. Dualarımızı, ibadetlerimizi dergah izzetinde kabul ve makbul eyle. Allah'ım, bilerek ve bilmeyerek işlemiş olduğumuz bütün günahlarımızdan dolayı pişmanız. Allah'ım, sen tevvapsın, sen gaffarsın, bütün günahlarımızı bağışla, bize merhamet eyle. Allah'ım, işlemiş olduğumuz günahlarımızdan dolayı başımıza darlık ve sıkıntı verme. Bizi bütün kötülüklerden muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bugünümüzü bizim için hayırlı kıl, bereketli kıl. Bugün içinde ibadetlerimizi ihlaslı bir şekilde yerine getirmeyi bize kolaylaştır Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bugün içinde bizlere hayırlar ve bereketler ihsan eyle. Bizi maddi ve manevi rızkınla istifade eden ve her daim sana ibadet eden, senin sevdiğin salihler zümresine bizleri ilhak eyle. Ya Rabbel Alemin, sen her şeye kadirsin, senin her şeye gücün yeter Allah'ım. Biz ancak sana ibadet eder ve yalnızca senden yardım dileriz. Yardımını bizden esirgeme Allah'ım. Bizler sana muhtacız. Sana hakkıyla kulluk yapmamızda bize yardım eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bizi muhtacına muhtaç etme. Allah'ım, bırakma ellerimizi, bırakma bizi. Sen affın sahibisin, bizleri af eyle.
Allah'ım, ümmet olarak bize birlik ve beraberlik ihsan eyle, basiret ve feraset ihsan eyle, hakkı hak olarak bilip ona sarılmayı, batılı da batıl olarak bilip ondan uzak durmayı bize kolaylaştır Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, kardeşlik bağlarımızı güçlendir, birbirimizin derdiyle dertlenmeyi bize nasip eyle. Allah'ım, evlerimize ve iş yerlerimize hayırlı, helal, bereketli rızıklar ihsan eyle. Bizi her türlü haramdan muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bizi bu dünyanın her türlü fitnesinden, kötülüklerinden, azaplarından, afetlerinden, sıkıntılarından muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bizi ahiretin her türlü zor, zorluklarından beri eyle. Bize selamet ihsan eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, ömrümüzü bizim için hayırlı kıl, bereketli kıl. Sana hakkıyla kulluk yapmamız konusunda bize yardım eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu güzel duasıyla biz de sana niyaz ediyoruz. Allahümme a'inna ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetik. Ey Allah'ım, sana hakkıyla kulluk yapmak ve şükretmek hususunda bize yardım eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, verdiğin nimetlere hakkıyla şükretmeyi bize nasip eyle. Bütün ibadetlerimizi riyadan uzak, ihlaslı bir şekilde yapmayı bize kolaylaştır Allah'ım. Allah'ım, alemlere rahmet olarak gönderdiğin Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yolunda gitmeyi, onun yaşadığı gibi yaşamayı, onun sünnetini ihya etmeyi bize kolaylaştır Rabbim. Allah'ım, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem senden ne hayırlar istediyse biz de o hayırları istiyoruz. Bize ihsan eyle. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne tür kötülüklerden sana sığındıysa biz de o kötülüklerden, şerlerden sana sığınıyoruz. Bizi muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, İçimizdeki bencilliği, öfkeyi, kibri, gururu, nefreti, ihtirası, hasedi, fitne ve fesadı gönül dünyamızdan atmayı ve buna mukabil sevdiğin ahlakı, tevazuyu, sevgiyi, hayırda yarışmayı ve cömertliği bize ihsan eyle Allah'ım. Allah'ım, senden hidayet, takva, iffet ve gönül zenginliği istiyoruz. Bize ihsan eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin her türlü sıkıntılarını gider Allah'ım.
Allah'ım, duamıza amin diyen ve şifa bekleyen bütün hastalara şifalar ihsan eyle, yakınlarına sabırlar ihsan eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, duamıza amin diyen ve geçim darlığı çeken bütün mümin kardeşlerimize Rezzak ismin hürmetine, Fettah ismin hürmetine bol bereketli rızıklar ihsan eyle. Rabbimiz, bizim için bu dünyada bir iyilik ver, ahirette de iyilik ver. Çünkü biz sana varan doğru yola yöneldik. Bizi dosdoğru yolundan ayırma Allah'ım. Allah'ım, gizli olarak işlediğimiz günahlarımızı, açıktan işlediğimiz günahlarımıza, bilerek ve bilmeyerek yapmış olduğumuz bütün kötü ahlaka, günahlara tövbe ediyoruz. Tövbemizi kabul eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bizi en güzel ahlak ile ahlaklandır. Bizi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakıyla ahlaklandır. Ya Rabbel Alemin, dualarımızı ve ibadetlerimizi dergah izzetinde kabul ve makbul eyle. Allah'ım, Kur'an ile aydınlanan ve onu hayatına tatbik eden müttaki kullarından eyle bizleri. Allah'ım, bizleri her daim hayırda yarışanlardan eyle. Allah'ım, bu dünyanın ve ahiretin bütün sıkıntılarından bizleri beri eyle. Bize her daim iyilikler ihsan eyle. Ailemiz arasına, kardeşlerimiz arasına hayırlar ve bereketler ihsan eyle. Bize ülfet ver Allah'ım. Birbirimizi Allah için sevmeyi bize kolaylaştır Rabbim. Allah'ım, bütün dualarımızı dergah izzetinde kabul ve makbul eyle. İbadetlerimizi de kabul eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.